Bugün sizden gelen soruyu konuşacağız. Soru şu: aile mi, çevre mi? Üç kelimecik ama ne kadar çok şey ifade ediyor, değil mi? Yani kim olduğumuzu, neden böyle davrandığımızı falan düşünürken hep buraya takılıyoruz sanki. Bu soru e, bize ulaştırdığın düşüncelerle, okumalarla daha da bir derinleşti açıkçası. Gerçekten bizi biz yapan asıl güç hangisi? Veya ya da bu soruyu bu şekilde sormak ne kadar doğru onu da bilmiyorum.
Çok temel bir soru gibi duruyor ama dediğin gibi cevabı hiç de kolay değil çünkü hem aile derken hem de çevre derken kastettiğimiz şeyler çok geniş aslında.
Aynen.
Aile yani kan bağı mı sadece? Genetik mi? Yoksa o evdeki ortam, öğrendiğimiz şeyler, davranışlar mı?
Evet, evet.
E çevrede öyle. Kimler? Okul arkadaşları mı, mahalle mi, kültür mü, yaşadığımız toplum, hatta maruz kaldığımız medya. Her biri ayrı bir katman yani.
Kesinlikle. Senin gönderdiğin materyallere bakınca da hani bu konuya ne kadar farklı yerlerden yaklaşıldığını gördük. Mesela şey var, bu tek yumurta ikizleriyle yapılan çalışmalar var ya.
Hı hı.
İnsan gerçekten şaşırıyor. Farklı çevrelerde büyümüş olsalar bile e, acayip benzer kişilik özellikleri ya da yatkınlıklar gösterebiliyorlar. Bu da ister istemez hani genetik mirasın gücünü düşündürüyor insanı, onu pek yabana atamayız gibi.
Evet evet, genetik bir başlangıç noktamız var, bu kesin. Yani belli potansiyellerle, belli eğilimlerle doğuyoruz. Ama işin ilginç tarafı, belki de heyecan verici tarafı şu, bu genetik dediğimiz şey böyle sabit, değişmez bir kader değil aslında. Çevre, çevre bu genlerin hangisinin ne zaman ne ölçüde konuşacağını, yani aktif olacağını etkileyebiliyor.
Hmm.
Şöyle düşünelim, hani genler bir piyanonun tuşları gibi ise, çevre o piyanoyu çalan müzisyen gibi. Aynı tuşlarla çok farklı melodiler çıkabilir, değil mi? Hatta bazı deneyimler, bazı yaşantılar o tuşlardan bazılarını daha hassas hale getiriyor, bazılarını belki de tamamen susturuyor.
Bu piyano benzetmesi çok iyi oldu. Gerçekten durumu çok güzel özetliyor. Peki ya sosyal çevre? Özellikle bazı dönemler var. Mesela ergenlik diyelim.
Evet.
O dönemde sanki ailenin etkisi biraz geri plana düşüyor da arkadaş grubunun, hani o ait olunan küçük kabilenin kuralları daha baskın hale geliyor gibi. Kimlik sanki aileden çok dışarıda akranlarla kurulan o bağlarda şekilleniyor. Bu da senin materyallerinde sıkça vurgulanan bir şeydi. Bazen aile değerleriyle tamamen zıt seçimler bile yapılabiliyor o dönemde.
Çok doğru bir nokta. O dönemler tam bir aidiyet arayışı ve kimlik denemeleri zamanı. Hani akran baskısı dediğimiz şey de tam olarak bu çevresel etkinin bir sonucu aslında.
Ama işte burada da işler yine biraz karışık.
Nasıl yani?
Çünkü o arkadaş grubunu seçerken bile belki farkında olmadan ailemizden getirdiğimiz bazı eğilimler, bazı dinamikler rol oynuyor olabilir. Veya tam tersi de mümkün, ailede bulamadığımız bir şeyi, bir eksikliği dışarıda arıyor olabiliriz. Yani genetik ve çevre sürekli birbiriyle konuşuyor, sürekli etkileşim halinde. Şöyle bir durum var, genlerimiz bizi belli çevrelere belki daha yatkın kılıyor ama içinde bulunduğumuz çevre de hangi genetik yatkınlıklarımızın ortaya çıkacağını, hangilerinin filizleneceğini belirliyor. Karşılıklı bir etkileşim bu.
O zaman yani ya o ya bu demek yerine hem o hem bu hem de bu ikisinin sürekli etkileşimi demek daha doğru olacak galiba. Yani bizi şekillendiren şey ne? Aileden aldığımız genetik ve kültürel miras bir yanda, bir de hayat boyu karşılaştığımız, bazen seçtiğimiz, bazen de maruz kaldığımız çevreler öbür yanda. Bunların karmaşık bir dansı gibi bir şey. Sürekli devam eden bir süreç bu. Bitmiş bir heykel değiliz yani, sürekli yontuluyoruz.
Aynen öyle. Ve bu etkileşimi anlamak aslında kendimize dair de önemli bir farkındalık sağlıyor bence. Kendi hayatımıza, hikayemize, seçimlerimize bakarken, işte zorlandığımız veya kolayca başardığımız şeylere bakarken bu ikili mercekle bakmak daha derin bir anlayış getirebilir. Neden bazı ortamlarda daha rahatız da bazılarında sıkılıyoruz? Neden bazı ilişki dinamiklerini tekrarlıyoruz? Belki de cevaplar bu etkileşim ağında gizli. Suçu tek bir tarafa atmak yerine resmi daha bütünlüklü görmek gibi bir şey.
Gerçekten de o kısacık soru aile mi, çevre mi bizi nerelere getirdi, ne kadar farklı düşünce koridorlarına soktu? Aslında sorunun kendisi sadece bir başlangıç noktasıymış gibi. Cevap belki de dediğin gibi bu iki gücün hayatımız boyunca nasıl iç içe geçtiğini, birbirini nasıl dönüştürdüğünü keşfetme yolculuğunun ta kendisi.
Ve belki de bu yolculukta sormamız gereken bir sonraki soru şu olabilir. Peki, tamam aile ve yakın çevre var ama bunları da etkileyen daha büyük güçler yok mu? Yani içinde yaşadığımız zamanın ruhu mesela, kültürel kodlar, tarihsel olaylar, belki de asıl görünmez şekillendiriciler onlardır, ne dersin? Bu da üzerine düşünmek için bambaşka bir kapı aralıyor aslında.
Böylece bir yorum saati bölümünün daha sonuna geldik. Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.